Ne yani? Şimdi ellerinde hiçbir kanıt olmadan Pinkie Pie'yi suçluyorlar mı? Pek öyle denemez. Yani pembe saçlı bir poninin kekleri aldığı görülmüş. Yani bilmiyorum. Senin bir açıklama yapman lazım. Tüm poniler sana güveniyor. Sonuçta yani sen ne dersen o gibi bir şey var burada. Haklısın. Ama ya gerçekten de çalıyorsa? <laughs> Şaka mı yapıyorsun bana Shining Armor? Böyle bir şey olabileceğini düşünüyor musun? Çok üzgünüm. Tamam, açıklama yapacağım. Güzel. Kızlar. O, abim tamam dedi mi? <laughs> Evet, tabii de bana tamam demek zorunda. <laughs> Pekala. O zaman ponileri buraya mı toplayalım? Gerek yok. Tüm poniler duyar herhalde yaptığımız duyuruyu. Bizim toplamamıza gerek yok. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ne demek? Sen benim canım arkadaşımsın. <laughs> <laughs> Pekala. <laughs> Ben kendi sarayıma gideyim artık çünkü işlerim var. Görüşmek üzere Shining Armor. Görüşürüz Celestia. Geç. Teşekkürler. O olaydan sonra Celestia bileğini burkmuş ve bir hafta yatmak zorunda kalmıştı. <clears throat> Ama her neyse biz konumuza dönelim. Tüm ponilerin dikkatine bir açıklama yapmak istiyorum. Ha? Bu ne açıklaması? Ne oluyor? Shining Armor, Pinkie Pie'ın suçsuz olduğunu anlatır. Yani boşuna Pinkie Pie'yi artık suçlamayın lütfen güzel ponilerim. İyi günler dilerim hepinize. Bravo Shining'cim. What? Oh. <laughs> Ne demek? Sen istersen ben yapmaz mıyım? Ben de öyle düşünmüştüm. <laughs> İnanamıyorum. Az kalsın suçlu olduğum anlaşılacaktı. Zor kurtuldum. Her neyse, kimse beni görmeden tekrar geldiğim yere dönmeliyim. Hey, şuradaki pony gördünüz mü? Aynı sana benziyordu Pinkie Pie. <laughs> Ne? Yok canım. Ne bana benzemesi? Twilight içinden şunu demişti. Acaba Pinkie Pie neden her onun başka bir tane daha kopyası gibi birisinin olduğundan bahsettiğimizde bu kadar heyecanlanıyor? Acaba gerçekten onun bir ikizi falan mı var? Anlayamıyorum. Her neyse. Olaya ayak uyduralım.
Princess Celestia nerede? O yatağında yatıyor. Ah, o zaman size söylemeliyim bunu. Ne oluyor? Benimle biraz gelir misiniz? Tabii ki. Ne oluyor? Neden bu kadar heyecanlısın? Efendim ben kameralardan baktım ve Pinkie Pie'in daha böyle soluk tenli ve biraz da kıvırcık olmayan saçlı bir Pinkie Pie kekleri çalıyordu. Gördüm ama o Pinkie Pie değildi eminim. Çünkü arkada Pinkie Pie'ın Applejack ile konuştuğu gözüküyordu. Ne? Yani şimdi diyorsun ki Pinkie Pie'ın bir ikizi mi var? Sanırım. Olamaz. Bunu hemen Pinkie Pie'ye sormam lazım. Efendim benim gördüğümü söylemezseniz çok sevinirim. Tamam. Sen işin başına dön. Pekala efendim. Burada ne oluyor? Neyse ki adım temize çıktı. Aynen. Pinkie Pie. Ne oluyor? Senin bir ikizin mi var? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.